Selamünaleyküm dostlarım. Ee, sizlere insanların psikolojik yapılarını anlatacağım. Biraz bilgi vereceğim. Bunlarla alakalı da çok sorular geliyor çünkü. Bununla biraz değinelim. Arkadaşlar, şimdi insanların psikolojik yapıları e, belli başlı anatomiden geçer. Yani beyin insanı yönetir. Ama bir yerden sonra beyin yönetmek istediği şeyi yönetmeye başlar. Nasıl yani? Mesela insan inanmak istediği şeye inanır. Nedir bu inanmak istediği şey? Mesela e, puta tapanlar var. Doğru mu? İneğe tapanlar var. Eşeğe tapanlar var. Var ki var. Niye? Çünkü beyin oraya odaklanıyor. Doğru mu? Ee, burada işte e, yani neye, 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 neye hep bu soruyu sormanız lazım. Ve niye sorusunu sormanız lazım. İnsanlar e, bazı dönemlerden geçerler. Çok psikolojik anlamda, yani anksiyete dediğimiz, yani kaygı ve kişilik bozukluğu dediğimiz kısımlarda belli başlı ayrılıklar, belli başlı şeyler yaşandıktan sonra ya da farklı durumlar, adam çok zengindir, batabilir, çıkabilir, karısından olabilir, her çoluk çocuğu gitmiş olabilir, kimse sahip çıkmıyor olabilir. Burada işte psikoloji diye bir şey kalmaz. Yani beyin artık düşünemez. Beynin düşünme fonksiyonlarını kaybeder. Sadece kendini kısıtlamaya başlar. Kısıtladığında da bütün sorunlar ortaya çıkar. Ve burada işte insan, benim kesin üstümde bir şey var, kesin üstümde cin var, musallat var, büyü var yapısına girer. İşte burada da hoca hoca gezmeye başladığında ayvayı yediği andır. Bunu anlamayan kişi de gerçekten sömürüyorsa, sömürmeye de devam ediyorsa işte ayvayı yediğin andır. Bunun için ne yapmalıyız? Şimdi arkadaşlar bakın, üstünüzdeki musallatı siz kendiniz anlayabilirsiniz zaten. Musallat nasıl bir şeydir? Yani musallat şöyle anlatayım size. Mesela sürekli bir korku kaybınız olur. Kaybetme korkusu olur. Her şey ama hayattaki her şeyle alakalı bir kaybetme korkusu olur. Yani böyle mutsuz, halsiz, bak halsiz diyorum ama süreklilik bir halsizlik. Sürekli böyle bir e, kaygı içinde kalırsınız. Korkulu yaşarsınız. Yani sürekli bir böyle e, handikaplara girersiniz. Burada belli bir işte e, belli bir takım musallat dediğimiz şey de şeytandır. Şeytanın sizi ele almasıdır. Yani aşırı şekilde şeytanlarla olan, e, şeytanların sizle olan diyaloğudur. Ele almıştır artık ve kurtulamazsınız bundan. Ayetleri ve belli başlı sıvılar olmadan.
İşte bu yüzden ben birçoğunuza size hazırlayıp göndereceğim dediğim sıvılar vardır. İşte bu sıvılar şeytanın vücuttan, bak vücuttan atılmasını sağlar. O size çok hoş gelen Allah'ın vermiş olduğu nimetler onlara çok kötü gelir. Çok pis gelir ve sizden uzaklaşmak zorunda kalırlar ve yaklaşamazlar. Biz bu yüzden diyoruz işte, yani bazen muskayla, duayla olmayacak şeyler sıvılarla olur. Bu sıvıların amacı budur. Kiminiz anlıyor, kiminiz anlamıyor. O ayrı konu. Ona da diyecek bir şeyim yok. O yüzden de herkese biz e, diyemeyiz ki sende musallat var. Kişi anksiyetedir. Kişi e, daha farklı durumdadır. Ne bileyim, hiç olmadığı şekilde yalnız kalmıştır. Annesini babasını bir trafik kazasında kaybetmiştir bir yıl önce, örnek veriyorum. Ve bu bunu kaldıramayacak derecede bünyesi hafiftir. Kaldıramaz psikolojik olarak, ki birçoğumuzun da öyledir yani. Aynı anda düşünseniz annenizin babanızın hayatınızdan çıktığını bir anda. Bunlar günümüzde olabilecek şeyler mi? Olabilecek şeyler. Allah takdir ilahisini nasıl yazdıysa öyle olmak zorunda. Bunun önüne hiç kimse de geçemeyecek yani. Biz geçemiyoruz, o geçemiyor, bu geçemiyor. Çünkü Allah yazmıştır bunu. Biz kaderle oynayamayız, değiştiremeyiz. Elimizden de hiçbir şey gelmez. Cenab-ı Mevlam ne dilerse iyi odur yani. Onu demek istiyorum. Ama insanlarımız ve arkadaşlarımız, kardeşlerimiz diyeyim sizlere, bunu yanlış anlıyorsunuz. Yani hangi ortama girmek istiyorsanız bir de inandığınız şey bu işte. Bir defa beynine yerleştiriyorsun ya. Ya bundan ben yıllardır böyle bir şey yoktu. altı aydan beri bende bir hal var. Kesin bana büyü yaptılar. Ya da bana kesin çekemeyen birisi işte büyü yaptırdı ya da bende musallat var dediniz. Psikolojik anlamda. İnandınız ya, sizin bittiğiniz andır işte. Bunun için ne yapmalıyız? Öncelikle hayatınızda yenilikler yapın sürekli. Yani düşmüş olduğunuz o handikaptan öncelikle bir kendinizi çıkartın yukarıya. Ben böyle bir insan değilim. Ben bunu aşabilirim. Benim kimseye ihtiyacım yok demelisiniz. Demediğiniz anda, demediğiniz anda psikolojik olarak bittiğiniz an budur işte. Öncelikle kendinizi yenin. Birçok danışmanım da beni bilir. Ben terapi eğitimleri gibi, terapi gibi sürekli gün içinde onlarla gerçekten musallatı olanlar veya çok aşırı şekilde psikolojisi bozuk olup da bende musallat deyip gördüklerim vardır. Onlarla sürekli ilgilenirim gün içinde. Yazarım. Ara ara yazarım. Onlar bana yazmazlar. İyileşirler. Bir daha selamı sabaha keserler. Ta ki işleri düşene kadar. Ama olsun, ben yaptığım her şeyi Allah için yapıyorum. Kimseye bir gönül kırgınlığı, kimseye bir e, e, şeyim yok, tribim bilmem neyim yok yani. Cenab-ı Mevlam herkesin karakterini fazla yarat, farklı yaratmış. Öyle. Yani ne diyeceksin bu insanlara? Demek istediğim bu. Bununla alakalı işte herkes her şeyi yapamaz. Hemen bir hocaya gidip bana muska yaz, işte sana şöyle yapacağız, sana muska yazmamız lazım. Mümkün değil arkadaşlar. Mümkün değil. Bakın muska dediğimiz şey evet e, eskiden beri gelen bir şeydir. Ama amması var. Muska belli bir takım şeyleri çözmediğinde işte bu size iki katı, iki katı psikolojik baskı yapar. Ben danışmanlarıma diyorum ki aşırı şekilde ben hissediyorum zaten gördüğümde muskan var mı diyorum, işte diyor hocam diyor yastığımda var ya da üstümde var, işte şurada var, burada var. Hemen diyorum üstünden çıkar, evden uzaklaştır. Evden uzaklaştırdığı andan itibaren rahatlama geliyor zaten. Çünkü o muskanın baskısıydı. O onun muskasının baskısıydı. Çünkü zaten bir şey yok. Olmayan bir şey için muska yazılmış. Bilmeyen bir adam gitmişsin işte hocaya. Hoca da yazmış, al bunu tak demiş. Sen de yıllardır ne olduğunu bilmeden takıyorsun. Ne olduğunu bilmeden takıyorsun. Sanki açsan da bilemeyeceksin gerçi. Çünkü Kur'an'ı bilmiyorsun, Arapçayı bilmiyorsun, hiçbir şey bilmediğin için de ne olduğunu da bilmeyeceksin. Adam öylesine de yazmış. İbranice de yazmış olsa bilmeyeceksin. Hiçbir şey yazmadan boynuna verse de bilmeyeceksin. Bu yani. Bu yüzden e, muska e, çok e, iyi değildir. Yani çok fazla bu muska olayına meyil vermeyin yani. Şimdi bazı danışmanlarım, iyi olan danışmanlarım, bu sıvılarla olan danışmanlarım var mesela. Adam bomba gibi. Aslında ses kayıtları var. Onları da atabilirim ama ya izin almam gerekebilir. İzin almadım, hiç sormadım. Aslında bunlarla alakalı e, izinlerini aldığımda ses kayıtlarını da videomda dinleteceğim sizlere. Bakın videodan sonra da hatta o, o abilerimle görüşeceğim. O kardeşlerimle görüşeceğim. Size de bunun ses kayıtlarını atacağım nasipse. Arkadaşlar bizim işte sıvı dediğimiz şey bu yüzden çok önemli. Ee, insanın vücuduna bir şeyin temas etmesi gerekir. Bir şeyin temas etmesi gerekir ki oradaki enerji, o kötü enerjinin çıkması için bir şeyler yapman lazım. Ben buradan sana okuyorum işte üflüyorum falan filan. Yok böyle bir kavram. Yok böyle bir şey. Sen anlık psikolojik rahatlıyorsun. Yok. Yok. İyi olamayacaksın. Çünkü senin psikolojin bitmiş. Öncelikle psikolojini düzeltmen gerekiyor. Ben bazı şeyleri bir şekilde aşarım demen gerekiyor. Ve de aşman gerekiyor zaten. Bunu benle aşamazsın. Benle nasıl aşarsın? Belli bir yol izlersin. Ben seni bir yola kadar taşırım. O yolda geri kalan senindir. Sadece konuşarak.
Ama belli bir takım sıvılarla yaptığımız her şey sıkıntı yok. Her zaman arkasındayım zaten. Bütün işlemlerimin arkasındayımdır. Herkes de bilir. Hiçbir zaman telefonum kapanmaz. Hiçbir zaman cevap verme gibi bir lüksüm yoktur. Veririm. Geç veririm. Belki iki saat, belki üç saat işim vardır. O an yoğunumdur. Ama mutlaka ki mutlaka size dönerim. Bunu da anlatmak istedim çünkü çok aşırı sorular gelmeye başladı. Çok aşırı bu şekilde danışman gelmeye başladı. Bunları size anlatmak istedim. Allah hepinize şifa versin. İnşallah. Bizim gibi insanları da size şifacı eylesin inşallah. Biz de sevaplarınızı alırız. Biraz sevabımız olur. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlarım.